Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber Input Analyzer nasıl kullanılır? Input Analyzer'la elimizdeki bir veriyi nasıl dağılım ailesini buluruz? Bunu göstereceğim. Yani arena simülasyon içerisinde en temel konulardan biri. Elinizde bir veri seti var. Bu veri setinin hangi dağılıma uygun olduğunu nasıl tespit ederiz? Öncelikle arkadaşlar, elinizde bu şekilde bir TXT dosyası içerisine verileri kaydedebilirsiniz. Yani burada girilmiş 4.2, 5.1, 3.8, bakın tek tek aralarında boşluk bırakarak verileri giriyorsunuz. Bunu kaydediyorsunuz. Daha sonra da Input Analyzer'ı açıyorsunuz. Input Analyzer'ı açtıktan sonra buradan yeni bir tane proje oluşturun. Burada File menüsü var. File menüsünden Data File ve Use Existing menüsünü kullanıyorsunuz. Şuradan TXT'yi seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra aşağı indik. Burada bakın data geldi. Aç dediğim zaman arkadaşlar bu elimdeki veri setinin bazı temel parametrelerini veriyor bize. 20 tane verimiz var. Minimum, maksimum değerleri, örnekleme ortalaması ve örneklemin standart sapması şeklinde bu verinin bazı temel istatistiklerini bizimle paylaşıyor. Şimdi bu hangi dağılıma uygun olduğunu nasıl bulacağız? Bu kısımda şurada bakın yukarıda bir fit all var. Bunu seçebilirsiniz veya buradan da seçebilirsiniz. Fit all dediğim zaman arkadaşlar burada bizim için en uygun olan dağılımı kendisi buluyor. Bakın burada dağılım olarak beta dağılımı verilmiş ve şu bizim dağılım parametrelerimiz bunlar arkadaşlar. Yani arenada gireceğiniz dağılım parametresini buradan almanız gerekiyor. Elinizdeki veri setini kullanarak. Mesela bu bir ürünün, prosesin bir işlem süresi olabilir. Direkt orada proseste time'ı girerken mesela şöyle bir örnek gösterelim. Burada mesela bir varış şöyle bir şey yapalım. Mesela proses örneğinde kullanalım. Burada mesela gireceğiniz kısım şuradan expression'ı seçtikten sonra direkt bunu yapıştırabilirsiniz. Dolayısıyla bu aslında elinizdeki bir veri setinin dağılımını tespit edip Arena programı içerisinde nasıl kullanılacağınızı gösteren bir örnekti arkadaşlar. Aşağıdaki kare testi var. Bunlar normallik için kullanılan testler. Ki kare testinin P değeri oldukça düşük, 0.005'in altında ve Kolmogorov-Smirnov testinin de yine P değeri de 0.15'in üzerindeymiş. Buradan tespit ettiğimiz dağılım ailesini kullanarak arena içerisinde verilerinizi girebilirsiniz.